Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil evveline vel ahirin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin. Ya Erhamer Rahimin. Kusurlarla yapmış olduğumuz bütün kulluklarımızı ve bu kere dini mübine acizane bir hizmet olmak üzere okumuş olduğumuz İhlas-ı Şerifeleri, Muavvizeynleri, Fatiha-i Şerife'yi, tazimat, ikrimatı değersiz zayıf kullarından kabul buyur ya Rabbi.
Amin.
Kıraatte vakı olan kusur, kesel ve fütürlerimizi affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ellerini havaya açmış, hislerini sana bağlamış, Rahman ve Rahim diye ağlayan kullarını affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün geçmişlerimize, özellikle cefakar annelerimize, vefakar babalarımıza, kıymetli hocalarımıza, değerli mürşitlerimize, Ya Rabbi sevdiklerimize, Ya Rabbi sevildiklerimize, Ya Rabbi üzerimize hakkı bulunanlara, bahusus namazı kılınmak üzere naaşı huzurumuzda bulunan merhumeye bol bol rahmetler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin. Allah'ım.
Dünyada kalanlara sağlık, selamet, saadet, huzur ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz sure-i şeriflerden hasıl